İki yıldır bu kurslara geliyorum. Ee, çok mutluyum, çok güzel şeyler öğrendim. Hocalığa adım atmak istiyorum. Evde oturacağımıza burada bir takım şeyler öğrenmek bizi mutlu ediyor. Maltepe Belediyesi'nin bize açmış olduğu bu kurslar için çok teşekkür ederiz.
Bayanların hepsinin gelmesini istiyorum. Hepsinin okuma yazmasını öğrenmesini istiyorum. Hepsinin bilgi sahibi olmasını istiyorum. Bayağı ilerledim. Kendi kendime güveniyorum. Hocam da bana güveniyor. Dünya Kadınlar Günü, Allah hiç kimse kadınları evladında ayırmasın. Hiçbir annenin yüreğinde yakmasın.